Allah'ım ne olur. Sakın. Sakın. Sakın Allah'ım ne olur yapma bunu. Yapma bana bunu kızıma bunu yapma. Ne olur yapma. Ne olur yapma. Gittim. Gittim mi?
Alaca kuş uçuyor, al boyanmış kanıyor, alacanın efesi. Yörük dağı karadır, efem sevda kanatır, alacanın efesi. Sefirin kızı eyvah, bağrında sızı eyvah. Sen peri kızı eyvah, efemin yası eyvah.
Alaca kuş olan bendim. Sen niye uçtun ki? Destanı neden baştan yazdın?
Alaca kuş uçuyor, al boyanmış kanıyor, alacanın efesi. Yörük dağı karar, efem sevda kanatır, alacanın efesi. Sefirin kızı eyvah, bağrımda sızı eyvah. Sen beri kız eyvah, Efe'min yası eyvah.
Nasıl tövbemi bozduğumu duymadan gitmek var mıydı Sancar Efe? Yaşıyorsun. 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 Şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun.
Sancar Efe!
Şükürler olsun. Kavruk, Kavruk yaşıyor. Kavruk yaşıyor. Yaşıyor.
Çok şükür Allah'ım. Çok şükür Allah'ım sana. Çok kanaması var bunun. Gel bakayım.
Kıpırdatma, kıpırdatma. Hareket etmemesi lazım, kıpırdatma. Telefon, telefon verin. Ambulans arayalım. Telefon verin. Ambulans gelmeden de onu gömün. Kimse görmesin. Açın bir mezar, gömün onu.
Alaca kuş. Gömsek bile. Gömsek de fayda etmez. Kahramanı bulmuş ortalık yerde.
O zaman zaten polis Sancar'ı arıyor, öyle mi? Ambulans olmaz. Ne yapacağız? Doktor çağıralım, ha? Doktor çağıralım. Ağzı sıkı bir doktorunuz var mı?
Tahsin, Tahsin. Tahsin doktoru ara. Gelsin. Emme çok kan kaybetti de. Hazırlıklı gelsin. Hadi koş. Koş.
Peki polisler, jandarmalar falan kulübede arar mı Sancar'ı?
Yok, aramaz. Tapusu üstüne değil. Bizden biri ötmezse.
Tamam o zaman hadi gel. Hadi gel, zamanımız yok, çabuk çabuk. Sakın ölme Sancar Efe. Sakın. Sök kapıyı. Sancar'a sedye yapacağız, sök.
Menteşeler paslanmış.
Oh. Şuraya dikkat et.
Eyvallah. Tut. Tut geliyor. Bismillah.
İyiyim iyiyim. Arabadan ilk yardım çantasını getir. Doktor gelene kadar yaralarını temizleyelim.
Dayan Sevdam. Dayan, az kaldı. Az kaldı. Doktor gelecek. Dayan.
Sen, sen iyi dayandın alacak kuş.
Dayanacağım tabii. Alaca'nın Efe'si iyileşene kadar bu destan bana emanet. Ver. Yavaş yavaş yavaş.
Sen yetişebildin mi Sancar Efe'ye? Nare. Ne olur yetişti de gülüm, ne olur. Elini Akın'ın kanına da bulamadı de, ne olursun.
Beni kurtarmak için Akın'la birlikte uçurumdan atladı.
Ya ama ya saklan saklan sıkıldım. Hadi Elvan.
Babası bir iyileşsin. Kızım her şeyi kendim anlatacağım. Sen de Müge abla da ne Meleğe ne de başka birine hiçbir şey söylemeyin, tamam mı? Herkes Sancar kahramanı vurdu ve kaçtı bilsin. Elvan, babasını iyileştirip gelene kadar kızım sana emanet.
Çok kan kaybetti. Yüksekten düştü. Her yanı kırık. İç kanaması da var yarın.
Kan getirdim. Çantada versene.
Bantı ver. Kanı yukarıda tut. Hastaneye götürmemiz lazım.
Hastane olmaz. Hastane olmaz. Burada iyileştirmemiz lazım Sancar'ı.
Burada iyileşmez. Yapılabilecek hiçbir şey yok. Eğer burada kalırsa bir iki gün içinde ölür.
Ölür mü? Ee, tamam o zaman. O zaman hemen Sancar'ı hastaneye götürelim. Ambulansı arayalım. İkimiz de düştük ölmedik. Bu destan yaşayacak. Sancar'ı hastaneye falan götürmeyeceğiz. Burada kalacak ve iyileşecek, tamam mı?
Mümkün değil. Şu anda hayatta olması bile mucize zaten.
Biliyorum. Mucize. Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Nedim abi, doktor bey götürebilirsin.
Ee, polis Sancar Efe'nin peşinde. Sancar Efe canını verdi verecek. Ne edeceğiz biz?
Önce Sancar'ı iyileştireceğiz. Sonra özgürlüğüne kavuşturacağız. Sonra Akın'ın cesedini gömeceğiz. Akın'ın öldüğünü hiç kimse bilmeyecek Kavruk. Eğer kahraman da yaşarsa...
İyi iyi diyorsun da Sancar Efe'yi nasıl iyi edeceğiz?
Kavruk'un büyük büyük dedesini getirmiş. Kavruk'un dedesi Gediz'in dedesine demiş ki git bir sığır kes. Gediz'in dedesi kesmiş sığırı. Kavruk'un dedesi senin Efe dedeni o sığırın derisinin içine koymuş. Tam yüz yıl önce o deriyle bu siper ona şifa olmuş. Yüz yıl önceki gibi. Aile mirasın değil mi?
Sığır derisi. O tuta mı çekeceğiz Sancar Efe'yi?
Bilmiyorum artık siz onun adına ne diyorsanız. Tam yüz yıl önce senin deden Efe dedeyi sığır derisinin içine koyup kurtarmadı mı? Sen de aynı şekilde Sancar Efe'yi kurtaracaksın. Sancar kurtulacak. Sancar, Sancar ne olur yapma. Sancar kıpırdamaman lazım. Sancar ne olur yapma. Sancar kıpırdamaman lazım. Ne olur yapma. Dayan sevdam ne olur dayan. Ne olur. Ne olur. Sevdam, sevdam dayan. Ne olur dayan. Ne olur dayan. Ne olur dayan. Benim için dayan. Ne olur yapma. Bak bana bak. Bana bak buradayım. Senin yanındayım. Hareket etmemen lazım. Çok fazla kırığım var. Biliyorum çok acıyor. Biliyorum çok acıyor. Yapma.
Bu acıyı bilmen daha çok acıtıyor. Daha çok acıtıyor.
Keşke sen hiç bilmeseydin. Senin bilmen de benim canımı acıtıyor.
Şimdi Dengiz ama değil mi? Dengiz.
Aptal. Ben çakıldım diye senin de çakılman şart mı? Yapma, yapma. Ne olur hareket etme. Yapma, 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 yapma. Ne olur yapma. Ne olur yapma.
Sana bir hayat borcum var.
Tamam, tamam. Sus, konuşma. Hareket de etme, tamam mı? Hareket etme sakın, tamam mı? Hadi. Hadi.
Ölürsem, ölürsem.
Sancar. Ölmeyeceksin. Ölmeyeceksin. Sancar. Yapma, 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 ne olur yapma. Ne olur yapma, ne olur. Hareket etme lütfen. Tamam, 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 buradayım. Tamam, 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 tamam. Sancar bak, bak. Kavruk sana sığır postu getirdi. Tıpkı Efe deden gibi içine parçalanmış gireceksin ama şifa bulup çıkacaksın, tamam mı?
Efem. Oy kurban olurum Efem, açtın mı sen gözünü? Haydi bre Efem. Bak acına bir şey edinmem emme. Az dayanabileceksin, seni bir posta çekeyim. Allah da şifa verirse. Haydi bismillah. Sen soy Efem'i. Kurumuş kanlarını da sil. Haydi bismillah.
Tamam, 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 tamam. Yapma, yapma, yapma. Buradayım. Buradayım, yanındayım. Tamam.
Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman bu kadar dilek.